Oluyor, ne namussuz oluyor, ne üçkağıtçı oluyor. Yeter ki zengin olsun, mübarek insan. Ama fakir ufak bir hata yaptığı zaman ondan kötüsü de yok. E şimdi biz böyle bir hayatta bizim kulluğumuz Allah'a mı paraya mı? Benim şimdi fakir insanları sevmiyorsam, halinden hallenmiyorsam, derdiyle dertlenmiyorsam, garipliğiyle gariplenmiyorsam, soframdan, ekmeğimden, arabamdan, evimden onlara düşen payı vermiyorsam, onların elinden tutmuyorsam, hiçbir haberim yoksa, benim Allahu Teala'nın emriyle bak bir işim yok. Ama ben zenginin peşindeysem, seviyorsam, itaat ediyorsam, cenazesinde hiç alnı secde görmemiş adama parasından dolayı Ya Rabbi çok muhterem bir adamdı diyorsam, şimdi burada benim mabudum, ilahım, Rabbim Allah mı para mı? Paraya geldi. İşte o zaman burada insanoğlu neye düştü? Şirke düştü. Allah'ın verdiği nimetlere şükretmek, onun verdiği nimetleri garip insanlarla paylaşmaktır. Şükür budur. Ya Rabbi şükrettim. Öyle şükrü herkes yapıyor. Cennete girebilmek için ibadet ve itaat ederken Allahu Teala'nın bak cennete girebilmek için mi ibadet yapılır? Allah'ın rızasını kazanmak için mi ibadet yapılır? Yani dualarımızda ne diyoruz? Ya Rabbi ibadetlerimizi kabul eyle, cennete koy. Amin. Ama ibadet Allah için mi yapılır, cennet için mi yapılır? Cennet için yapılmaz, Allah için yapılır. Allahu Teala razı olmasa, o kabul etmese bizi cennete kim götürecek? Hiç kimse. Şimdi ibadet Allah için mi yapılır, cennet için mi? Cennet için. Günahlardan kaçınırken de diyor, başınıza olur ki cennetin yolu diyor dikenlidir, cehennemin yolu güllüdür. İnsan ikisinden birine gidecek. Dikenli yollarda çileler karşınıza çıkar. Bunda ne olması lazım? Sabır.